Kâbe'nin pagan dönemdeki rolü ve içindeki putların anlamı neydi? İslam öncesi pagan dönemde Kâbe'nin rolü ve içindeki putların anlamı. İslam öncesi dönemde Kâbe, sadece Arap Yarımadası'nın değil, aynı zamanda geniş bir bölgenin en kutsal merkezi olarak kabul ediliyordu. Ancak bu kutsallık, İslam'ın getirdiği tevhid inancından çok farklı bir temele dayanıyordu. Kâbe, çok tanrıcılığın merkezi haline gelmiş, farklı Arap kabileleri burada kendi tanrılarına ait putları barındırarak tapınma ritüellerini gerçekleştirmiştir. Bu yazıda Kâbe'nin pagan dönemindeki işlevini, içindeki putların anlamlarını ve burada gerçekleştirilen ritüelleri detaylı bir şekilde ele alacağız. 1. Kâbe'nin pagan dönemdeki önemi. Kâbe'nin kökeni ve tarihi bağlamı. Kâbe'nin tarihi, İslam öncesine kadar uzanır. Mekke, ticaret yollarının kesişim noktasında yer aldığı için hem dini hem de ekonomik açıdan büyük bir öneme sahipti. Araplar, kutsal yerlerin büyük bir güce sahip olduğuna inanıyorlardı ve Kâbe'nin kutsallığını, burada bulunan tanrıların gücüyle ilişkilendiriyorlardı. Bazı teorilere göre Kâbe'nin kutsallığı, İbrahim ve İsmail'e kadar uzanırken, bazı araştırmacılar bunun İslam öncesinde tamamen bir putperest tapınağı olduğunu öne sürer. Ne olursa olsun, İslam öncesi dönemde Kâbe, çok tanrıcılığın en önemli mabedi haline gelmişti. Kâbe'nin pagan dönemdeki işlevleri. 1. Putların barınağı olarak Kâbe. İslam öncesi dönemde Kâbe, Arap Yarımadası'ndaki farklı kabilelere ait tanrıların tapınağı olarak kullanılıyordu. Her kabile, kendi tanrısını Kâbe'de temsil etmek için bir put veya heykel yerleştirirdi. Bu, Kâbe'nin sadece Kureyş'in değil, tüm Arap kabilelerinin ortak dini merkezi olmasını sağladı. Kâbe'nin içinde ve çevresinde 360'tan fazla put olduğu rivayet edilir. Her kabilenin kendine ait kutsal bir taşı veya heykeli vardı. Bazı putlar bireysel tanrılar için, bazıları ise kolektif tapınımlar için kullanılıyordu. 2. Haç merkezi olarak Kâbe. Kâbe, İslam öncesinde de bir haç merkeziydi. Ancak bu haç, İslam'daki tevhid inancına dayalı ibadetten çok farklıydı. Arap kabileleri, yılın belirli zamanlarında Mekke'ye gelerek tanrılarına kurban sunarlardı. Kâbe'nin etrafında 7 kez dönmek, tavaf, yaygın bir ritüeldi. Bazı kabileler, tamamen çıplak bir şekilde tavaf yaparak ruhsal arınma sağladıklarını düşünüyordu. Zemzem suyunun kutsal olduğuna inanılıyor ve şifa verici özellikleri olduğu düşünülüyordu. 3. Kehanet ve şans getiren bir mekan olarak Kâbe. Kâbe'de sadece ibadet edilmez, aynı zamanda gelecekle ilgili kehanetler de yapılırdı. Özellikle Hubal putunun önünde bulunan özel fal okları, geleceği tahmin etmek için kullanılırdı. Kâbe'nin içindeki Hubal putunun önünde fal okları ile kehanette bulunulurdu. Önemli kararlar, savaş, evlilik, yolculuk bu fal oklarına göre şekillendirilirdi.
Dördüncü, ekonomik ve sosyal güç kaynağı olarak Kabe. Kureyş kabilesi, Kabe'yi hem dini hem de ekonomik bir merkez olarak yönetiyordu. Kabe'ye gelen hacılar, Mekke'nin ticaretine büyük katkı sağlıyordu. Tüccarlar, dini festivaller sırasında büyük karlar elde ediyordu. Mekke, bu kutsal merkezin yönetimini elinde tutarak siyasi ve ekonomik olarak güçleniyordu. İkinci, Kabe'nin içindeki başlıca putlar ve anlamları. İslam öncesinde Kabe'de bulunan putların her biri farklı bir fonksiyona sahipti. En önemli putları detaylı inceleyelim. 1. Hubal Mekke'nin en büyük tanrısı. Kökeni, Nabati kültüründen geldiği düşünülmektedir. Sembolü, kırmızı akik taşından yapılmış bir heykeldi. İşlevi, Hubal, kehanet tanrısıydı. Mekke'de savaş, ticaret ve önemli kararlar almadan önce onun putu önünde fal okları çekilirdi. Özel ritüeli, Kureyş kabilesi, savaşlarda zafer kazanmak için Hubal'a kurban sunardı. 2. Lat Taif'in koruyucu tanrıçası. Kökeni, Güney Arabistan'da tapılan eski tanrıçalardan biridir. Sembolü, beyaz taş veya kare biçimli bir yapı olarak betimlenirdi. İşlevi, bolluk, bereket ve koruma tanrıçasıydı. Kadınların doğurganlıkla ilgili dilekleri için Lat'a adak adanırdı. Özel ritüeli, hac sırasında Lat'ın sanağına süt ve tahıl sunulurdu. 3. Uzza savaş ve güç tanrıçası. Kökeni, eski Semitik inançlardan gelmektedir. Sembolü, gök cisimleriyle ilişkilendirilen bir taş veya ağaçtı. İşlevi, savaşçılar ve liderler, savaşlarda zafer kazanmak için Uzza'ya dua ederdi. Özel ritüeli, savaş öncesinde Uzza'ya at veya insan kurban edilirdi. 4. Menat kader ve ölüm tanrıçası. Kökeni, Güney Arabistan'daki eski inançlardan türemiştir. Sembolü, kara taşlardan bir anıt olarak bilinir. İşlevi, ölümden sonraki yaşam, kader ve talih konularında en güçlü tanrıçalardan biriydi. Özel ritüeli, savaş öncesinde askerler Menat'ın tapınağına giderek kaderlerini belirlemeye çalışırdı. 5. İsaf ve Nail aşk ve tutku ilahları. Kökeni, yerel Mekke efsanelerinden türemiştir. Sembolü, Kabe'nin yakınında bulunan iki taş. Efsane, birbirine aşık olan iki kişi, kutsal mekanda ilişkiye girdikleri için taşa dönüştürülmüştü. Sonuç, Kabe'nin pagan dönemdeki merkezi konumu. İslam öncesinde Kabe, sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda bir güç, ticaret ve kehanet merkeziydi. Kabe'yi yöneten Kureyş kabilesi, bu konumunu kullanarak hem dini hem de ekonomik avantajlar elde etti. Ancak, İslam'ın gelişiyle birlikte bu çoktanrıcılık sona erdi ve Kabe, tevhid inancının merkezi haline geldi. H.Z. Muhammed'in Mekke'yi fethetmesiyle birlikte bütün putlar yıkıldı ve Kabe'de sadece Allah'a ibadet edilen bir mekan haline dönüştü. Bu süreç, Arabistan'ın dini yapısını kökten değiştiren en önemli olaylardan biri olarak tarihe geçti.